Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün e, direniş, direnişte olan yetmiş bir gündür e, İ B B Sosyal Tesisleri önündeki direnişte olan Tülay Çal ile birlikteyiz. E, Tülay abla hoş geldin. E, Tülay abla asılsız bir e, raporla işten çıkarıldı. Kod yirmi beşe iki ile e, tazminatsız bir şekilde işten çıkarıldı. İ B B'ye bağlı İSPER'de çalışıyordu. E, Tülay abla bize bu yaşadığı süreci anlatacak. Biz biliyoruz ki İ B B'nin de İSPER'in de e, ilk vukuatı ve ilk haksızlığı değil bu. Daha önce de e, iki sene evvel bir e, direnişe şahit olmuştuk. O zaman da benzer bir süreç işletmişti çalışanları hakkında. E, tekrardan e, aynı durumla karşı karşıyayız. Daha doğrusu benzer bir durumla karşı karşıyayız. E, Tülay abla bize süreci anlatacak. Sendeyiz Tülay abla.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum herkese. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Evet, ben raporluyken bir tutanakla işten atıldım ama iş kazası geçirdiğim bir raporum vardı. Keyfe keder bir rapor almamıştım. Kaburgalarım kırık, evde yatıyordum. Buna rağmen bir rapor tutanak tutulmuş. Bunları sebep göstererek attılar ama işe, işin içerisinde farklı şeyler vardı. Çünkü ben orada haksızlıklara göz yummuyordum, yanlışlara doğru demiyordum. Yaptıklarını onaylamıyordum çünkü. Kadının sesine tahammül olmayan insanlarla çalışıyordum. Ama onlarla onların gibi değil, böyle hakaret ederek değil de insanca cevap vererek çalıştım ben orada bir on ay kadar. Çünkü on aylık bir orada çalışıyordum. Daha önce Sultanbeyli Gölet Sosyal Tesislerindeydim. Orada hiçbir problemim yoktu. Bana baskı ve mobi, mobbing baskı, sözlü şiddet uyguluyorlardı. Ama ben onlara boyun eğmiyordum. İşimi yapmaya devam ettim. Sürekli görevimi değiştiriyorlardı. Vardiyamı değiştiriyorlardı. Her hafta akşama yazıyorlardı. Hani bunlara baktılar ki ben itiraz etti. Yani evet söylüyordum. İtiraz, hani beni niye akşama yazdınız diyordum ama yazdık dedikleri zaman da herhangi bir sorun çıkarmadan işime devam ediyordum. Baktılar ki ben verilen işi yapıyorum. Söyledikleri şeylere uyuyorum ama onların dilinden konuşmuyorum. Onlara uymuyorum. Onlar gibi değildim. Öyle olmayınca tabii ki dışlanmış oldum. Dışlandığımın farkındaydım ama yine de aldırış etmiyordum. Sadece Alibeyköy Lojistik Destek Hizmetlerine giderek yerimi değiştirmelerini istedim. Baskı gördüğümü söyledim ama müdürler beni kaleye almadılar. Çünkü oradaki müdürler de aynı kadronun ekibiydi. Aynı potansiyelde insanlardı.
Sonra bana ağır bir iş vermek istediler. O işi yapamayacağımı söyledim. Sebebini sordular. Ben dedim işe girerken evraklarımı verdim. Sol bacağımda platin var ve belimden ameliyatlıyım dedim ve kanser hastalığını atlattım dedim. Ağır depresyon ilaçları kullandım. Bundan dolayı ağır işte çalışamayacağımı söyledim, yapamayacağımı. Bana ona tutanak tuttular bu iş verilen işi yapmıyor diye. Para cezası kestiler. Ben o para cezasına hiçbir sesimi dedim ki neyse dedim önemli değil. Bir yevmiyem iki yevmiyem kesilsin. Ama dedim işime devam edeyim. Çünkü işime devam etmek zorundayım. Çalışmak zorundayız. Hayat şartları zor. Ben üç aydaki sıkı parasızlığın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Daha önce de işsiz kalmıştım. Hastalığım döneminde çünkü. Katlandım ona. Sonra ikinci hafta baktım tekrar bana görev tanıtımı yazdıkları yerde bulaşıkhaneye yazmışlar. Amire gittim söyledim. Amirim beni niye yazdınız dedim. altmış personelin içinde sadece ben mi vardım? İşin tuhaf tarafı benim görev yerime getirdikleri kişi bulaşıkhaneyi bilerek, isteyerek giren bir personel ve giriş pota onun üzerinde bulaşıkçı yazıyor kart, tanıtım kartında. Bende yok öyle bir şey. Ben gittim söyledim amire. Buranın amiri benim dedi. Sen değilsin. Nerede yazarsam orada çalışacaksın. Çalışmıyorsan dedi sen bilirsin. Ben de gittim. Tabii ki sabah tekrar işe geldim. Başladım. Çalışmak zorundaydım. Orada çalışırken birkaç gün çalıştım ve düştüm, kaza geçirdim orada. Ayağım kaydı. Tezgahın boyuna zaten yetişemiyordum. İşi de yetiştiremiyordum. İşi yetiştireyim diye koştururken bulaşıkhanede kaygan bir zeminde düştüm ve bu kaburgalarım kırıldı. Hastaneye gittim. Ben raporlu evde yatarken muhasebeci arayıp beni destek hizmetlerinin çağırdığını söylediler. Ben de niye çağırıyorlar diye merak ettim ve sordum. Bilmiyorum dedi. Hüseyin Bey seni çağırıyor. Gittiğimde bir tutanak daha, verilen işi yapmıyor, iş arkadaşlarıyla kavga ediyor, İş ortamını bozuyor, kamu malına zarar veriyor. Dedim ki neye zarar vermişim? Çünkü ben karton bardakla çay içiyorum. Hiçbir şeyi kırmadım dedim. Sonra kameraları açtılar. Boş plastik bidonunu atıyorum. Bunu müdürlük açıyor bana itiraz edince. E dedim plastik bidonları boşaldığı zaman dedim deterjan bitince çöpe atıyorduk. Başka nereye koyabilirim ki diye de bir yanıt verdim onlara. Sonra tutanakları kabul etmedim. Ben onlara ben kimseyle kavga etmediğimi, verilen işe itiraz etmediğimi, sağlık nedenlerimden dolayı bulaşıkhaneyi yapamadığımı, daha önceki verilen işlerin hepsini yaptığımı söyledim. Buna rağmen bana dört yevmiye para cezası daha kestiler. Ben raporumu da sunduğum halde ağır işte çalışamaz, sol bacağında platin vardır dediğim halde.
Yine buna rağmen dört yevmiye daha ceza kestiler ve ben dedim ki müdür bey dedim daha önce de söyledim yerimi değiştirin. Çünkü dedim amir, şef ben onlara uymuyorum. Yapmayın dedim. Başka o zaman dedi vereceğimiz tesisler büyük ve iş yoğun. Yoğun olsun dedim. Kafam rahat olsun, huzurum olsun birazcık. En azından dedim çalıştığımı bileyim. Böyle dedim çok eziyet görüyorum, haksızlığa uğruyorum. Sonra geldim, raporum bitince beni Çamlıca'ya verdiler. Ben o arada Çamlıca'ya gideceğim diye sevinirken raporum bitti. İş, iş, iş yerinde olan eşyalarımı almaya gittim. Çünkü ambulansla gittiğim için eşyalarım orada kalmıştı. Eşyalarımı almaya gittiğimde onları dolabı boşaltıp bir çöp torbasına koyduklarını gördüm. Ve bunu neden açtınız? Bu yanlıştır, yasaktır. Ben, bana ait olan şeylere niye dokundunuz? Hastanede bile eşyalar teslim edilirken hasta yakını çağrılıyor dedim. Cenaze bile olsa dedim bir yakınına veriliyor. Güvenlik böyle tutanak tuttu işte abla kabul. Sonra ben eşyalarımı aldım. Pantolonumun cebinde dört yüz seksen lira paramla alyansım vardı. Ha, sormakla hata mı ettim? Hakkımı aramakla, malımı sormakla yanlış mı yaptım? Bunu sordum. Sonrasında hiçbir şey yapmadılar. Müdürlüğe söyledim, beni kaileye almadılar. Sonra tekrar daha büyük müdürü arayıp söylediğimde bu eksiklerimi, karakola gidersen ifade şey bize dedi savcılık kağıdı olmadan sana kamera kayıtlarını gösteremeyiz. Ya da dedi sana hiçbir işlem yapamayız. Ben de o yüzden gittim. Sadece dedim benim paramla yüzüğüm kayıp diye dile getirdim. Ve oradan eve geldim. Ben kurumdan, İ B B'den, herhangi kimseden şikayetçi olmadım. Sonra amir tekrardan tutuyor, ifadeye çağırıyorlar ve bana bir tutanak daha tutuyor. İş arkadaşını iftira atmaktan, iş yerinin huzurunu kaçırmaktan diye ve bununla da iş hakkım feshediliyor. Ama asıl gerekçe bu değildi. Çünkü yaptıkları hırsızlıkları görmüştüm. Teklif etmişlerdi, kabul etmemiştim onların yaptığı şeyleri. Ve o yüzden de istenmeyen personel ilan edildim ve bu şekilde işten attılar. Çünkü tesislerin amirleri de şefleri de altmış kişinin içinde tek bendim çünkü olmayan, onların söylediği şeyleri kabul etmeyen. Sonrasında İ B B'de direnişe başladım. Çalıştığım tesiste Ramazan'da oruç tutmadığım için eleştirildim. İ B B'de direnişe başladığımda bana seni işe alacağız dedi başkan vekili ve bir hukukçu, bir avukat. Benle ilk görüşmesinde, ikinci görüşmesinde haksızlık olduğunu, bu sebepten işten atılamayacağını, yaptığım şeyin doğru bir hareket olduğunu, Delillerimde açıkça sunduğumu ve buna rağmen neden hala bulaşıkhaneye verildiğimi, e, sorarken bana sonraki görüşmesinde bana randevusunda taşeronu verdi, dayattı. Taşeronu kabul etmediğim için de çaresizliğe dedim mahkum ediyorsunuz dedim. Benim işime dedim beni vermiyorsunuz. Çaresiz olsaydın dedi taşeronu kabul ederdin. Dedim ama taşeronun şartları aynı değil. O zaman bana dedi ki Allah'a inanıyor musun? Yani ben her yerde bir saldırıya uğruyorum. Tesiste çalışıyorum, Ramazan'da oruç tutmuyorum diye sorgulanıyorum. İ B B'de işimi istemek için iş görüşmesi yapıyorum. Allah'a inançla sorgulanıyorum. Ay niye anlamadım neden bunlar sorgulanıyor? Bu haksızlıklar ne zaman bitecek? Sesim ne zaman duyulacak? Ve gerçekten adalet yerini bulacak mı? Hak, hukuk, adalet diyorlar, emekçi diyorlar, kadın diyorlar ve her gün bunlarla ilgili bin, onca yayın yapıyorlar. Resimler, kameralar, videolar paylaşıyorlar. Ama bu paylaşılan videoların bizler neresinde varız ben onu bilmiyorum. Böyle Burcu Hanım. Yani süreç nasıl gidecek bilmiyorum. Ama bu haksız, ben bu soğukta haksızlık bitecek mi? Ben işime geri dönecek miyim? Ya da benim gibi daha başka insanlar mağdur olacak mı?
E, Tülay abla, sen direnirken sana e, taşeron teklifi yaptılar. Doğru anladım değil mi? Taşeronda çalışabilirsin diyerekten.
Evet. Evet. İlk e, direnişimin beşinci gününde bir görüşme sağladım Ekrem İmamoğlu'yla. Direkt önüne çıktım. O zaman görüşme sağladım. Ülke Hanım'a dedi randevu verin, biz haksız yere işten çıkarmayız dedim. Başkanım siz direkt çıkarmadınız. Sizin yönetiminizde olan bir idare amiri ve müdürleri çıkardı dedim. Ama dedim belirttim özellikle A K P'li bu amir diye de belirttiğim halde sonrasında olmaz öyle dedi. Ülke Hanım'a randevu verdirdi ve başkan vekili benimle görüştü. Haksızlığı kabul etti. Yaptığımın doğru şey olduğunu söyledi bana. Ve ben bu görüşmeyi yaparken yanımda bir arkadaşım daha vardı. Bir öğretmen arkadaşımla birlikteydim. Hani kendim uydurmuyorum bunları. Hepsinin açık neti var. Sonrasındaki görüşmelerde bu görüşmenin sonunu uzattıkça uzattı. otuz beşinci günde bana taşeronu dayattı. Ben de taşeronu kabul etmedim. Bir de üstelik ikametgahıma uzak bir yeri verdi. Ben oraya gidebilmek için başka bir ilçeye otobüsle gideceğim. Oradan servise bineceğim. Hani hiçbir şekilde şartları ve çalışma sistemi aynı değildi. Benim beden engelli olduğumu söylediğim halde.
Aslında zaten seni, hı hı, seni yıldırmak ve kabul etmemen için.
Ya ben be- Evet, onlara karşı hakaret etmemi, ağır şeyler kullanmamı ve bunu kullanmalarını ama ben insan gibi dediğim gibi on ay çalışırken nasıl insanca mücadele ettiysem direnişte de aynı mücadeleyi veriyorum. Ağzımı bozmadım ve benimle alay eder gibi diyor ki soğukta üşümüşsün, sana sıcak bir çay söyleyeyim mi? Hak etmediğim bir şeyi yemiyorum, içmiyorum dedim. Yani kadın, bir hukukçu, bir kadın, bir avukat ve bir meclis üyesi, bu meclis üyesini halk seçiyor ve bir karşısındaki bir kadının soğuktaki o titreyen haliyle alay ediyor resmen. Ben bunu kabul edemiyorum. Bu haksızlığı göz yumamıyorum. Ben asgari ücretle iş kendi şartlarımla da arasam bulurdum. Ama ben haksızlıkları kabul etmiyorum.
Anladım. Yani seçim zamanı e, televizyonlarda biz emekçiden, işçiden yanayız, hiçbir çalışanımızı mağdur etmeyeceğiz diye her türlü televizyon programında boy boy e, kendilerini göstermişlerdi. E, biz biliyoruz ki işçileri, emekçileri, halkı bir oy pusulası olarak görüp daha sonra da e, kullanat misali tabiri caizse e, alacaklarını alıp sonra da e,
Evet. Kesinlikle öyle. İşe alırken bile insanlarda ayrımcılık yapıyorlar. İnsanlarda bir mücadelenin şeyini görmüyorlar. Ve içeride işlerin olanı da bu yani. Bizde torpil yok diyorlar, liyakat var diyor ama liyakata göre uygulanmıyor. Ben bunu çok iyi yaşadım. Üç senedir ki tesislerde gördüm. Emekçi olan, gerçekten işi bilen, bilinçli, profesyonel insanlara hak ettiği yeri vermiyorlar. Hep işte nasıl diyeyim, iktidara, müdüre, şefe, amire yakın olan insanları terfi ettiriyorlar. Emekçi insanların da emeğini göz, göz ardı ediyorlar.
Hı hı. E, yayının başında da söylemiştim. İ B B'nin e, bu tutumu, bu haksızlığı e, ilk değil. Belli ki sonda olmayacak. E, çünkü biz biliyoruz ki bu düzen siyaseti e, ne yürüten hiçbir parti veya oluşum hiçbir zaman emekçiden ve işçiden yana değildir. E, size e, taşeronu dayatıyorlar ve taşeron güvencesizlik e, koşulları altında e, olan bir sistemdir.
Olmayacak.
Güvencesizliktir. E, milyonlarca emekçi güvencesiz koşullarda çalışıp iş cinayetlerinde hayatını kaybediyorlar. Gerek e, fabrikalarda, gerek MESEM adı altında mesleki eğitim e, liselerinde çıraklık eğitimi gören e, çocuklar da aynı şeyi yaşıyor. Bugün on dört yaşında e, bir lise öğrencisi cinayetinde katledildi.
Evet, çok üzücü bir olay.
E, milyonlarca emeklinin
yirmi üç tane genç bir konteynerde yandı.
Evet, evet. E, milyonlarca emeklinin hayatıyla oynuyorlar ve bunu yaparken de e, işte laiklik, e, işte liyakat kisveleri altında yapıyorlar.
Demokrasi, anlayış diyorlar.
Biz, evet, biz bunların böyle olmadığını biliyoruz. E, bu yüzden de sen de yaşadın ve yetmiş bir gündür direniyorsun. E, talebin ne peki Tülay abla, bize söyler misin? Ne istiyorsun İ B B'den?
İ B B'den işimi geri istiyorum. İşimi geri alana kadar da durmayacağım. Annem, ailem, kızım dahil, anne soğuk yapma, etme, boş ver diyorlar. Ama ben de diyorum ki ben canımı zaten yoka say, ben canımı zaten saymıyorum artık. Ben o soğukta zatürre de olacağımı bilsem ki bel ağrısından duramıyorum ve sol bacağımda platin oldu, ağrılardan kıvranıyorum. Ayakta da duramıyorum açıkçası orada ama dolaşıyorum, idare ediyorum. Hani ben soğuktan zatürre de olacağımı bilsem, donacağımı da bilsem bu kış orada, geçenki o yağmurlarda vazgeçmeyip orada direnmeye devam ettiğimde hiçbir yere de gitmedim, girmedim. Yani bir kahveye, bir ç- çünkü orada öyle bir yer yok zaten. Olan yerler de bizim imkanlarımızın çok çok üstünde bir yerler. Ve ben işimi geri alana kadar, işime dönene kadar mücadeleye devam edeceğim. Bırakmayacağım.
E, emeğine sağlık, yüreğine sağlık Tülay abla. Biz de senin yanındayız sonuna kadar. Senin gibi milyonlarca haksızlık yaşayan emekçinin de yanındayız. Buradan e, her iş yerinde direnen işçilere e, çağrımızdır, açık çağrımızdır yanlarına olacağımıza dair. E, metal işçileri direniyor. E, M E S dayatmasına karşı yanlarındayız. E, her türlü hukuksuzluk karşısında direnen bütün emekçilerin sesisin bir taraftan da. Bu yüzden de e, teşekkür ediyoruz sana. Biz de buradan e, çağrımızı
Ben teşekkür ediyorum. Şişli direniş arkadaşlarımız var. Onlar, Egrobal, Bebek, Sprinting, yani böyle bir kaç tane daha direnen arkadaşlarımız var. Allah hepimizin mücadelesine hayırlısını nasip etsin. Emeklerinin karşılığını alsınlar. Tüm emekçi, işçi dayanışması var olsun. Direnerek, birlikte mücadele ederek kazanacağız.
teşekkür ederiz. E, var mı eklemek istediğin bir şey?
Çok teşekkür ederim. Bizleri, ya benim bir de şu konuda haksızlıkları görüyorum. Bugün büyük sendikalar var. DİSK, Türk İş, Hak İş, Hizmet İş adında. Bir gün bile işçinin yanında olmayan, bir gün bile işçinin halini sormayan. O zaman niye üye yapıyorsunuz? Bu işçilerden her ay aidatınızı, günlüğünüzü fark hiç günü geçmeden alıyorsunuz. O zaman işçilerin yanında olun. Benim sen, benim sendikam bir gün bile benim yanımda olmadılar. Bir gün bile bana destek olmadılar.
Hangi sendika üyesi Tülay abla?
Hizmet İş. Hizmet İş, Hak İş. Mahmut Arslan maalesef.
Ee, evet.
Bizi görmüyorlar, duymuyorlar.
İşçi aidatlarıyla e, ceplerini büyüten sendikaların buradan e, sadece kendilerine çalıştığı ve kendi üyesi olan işçilerin dahi yanında olmadığını, direnirken bile yanlarında olmadığını Tülay abla da kendi nezdinde göstermiş oldu.
Yok, hiç görmedim.
E, buradan hem e, patron yancısı sendikaları hem de İ B B'yi e, teşhir etmiş olalım. İ B B'de haksızlık bitmiyor diye başlık açmıştık. Evet, bitmiyor. Ancak e, emekçiler e, dire, direnirken, onuruyla direnirken aslında e, o onurun, e, hakkın, hukukun ne demek olduğunu bir anlamda da her birine göstermiş oluyorlar. E, emekleri için teşekkür ediyoruz. İ B B'ye buradan çağrımızdır. Tülay Çal işe geri alınsın. E, yirmi beşe iki kodu kaldırılsın. yirmi beşe iki kodunu işçilere dayattıkları zaman, e, uyguladıkları zaman hiçbir hakkını e, alamıyor. Tazminat dahi alamıyor. E, dolayısıyla yirmi beşe iki kodunu işçilerin başında bir kılıç gibi, sopa gibi kullanıyorlar. E, ve bu gittikçe yaygınlaşıyor. Yaygınlaşıyor ki e, hak talep edemeyelim. E, her türlü ağır ve sefalet koşullarında çalışmaya devam edip, edelim ki onlar da, yani patronlar e, karlarını büyütebilsinler diye. E, bizler de buna karşı çıkıyoruz. Bu yüzden e, direniyoruz. E, Tülay abla da yetmiş bir gündür direnişine devam ediyor. E, İ B B'de, İ B B e, Tülay Çal'ın işine geri alsın diyerekten son sözümü söylemiş olalım, sözümüzü söylemiş olalım. E, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. E, bugünlük bu kadar. E, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler.